Başlarken yeni güne bir umut içimizde, yaşamak
Bir umut, yaşamak,
Bir keresinde bir konsere gittik ve o konserde gitar çalanlarla pek ilgileniyordu insanlar.
gönlümüzce.
Benim de demek içimde var bu, ilgilenilmek istiyorum. Benim gitar çalmam lazım dedim. Müziği zaten çok seviyordum ve mahallede de güzel bir kız var o zaman, onun ilgisini çekmem lazım. İlk önce birisinin dikkatini çekmek için çalmaya başladım bu gitar. Ondan sonra benim bütün dikkatimi çekti.
Canım bana bırak bu gece gözlerini, aklımı alıp götürme bu gece.
Bir uzun müddet Ankara'da değişik gece kulüplerinde, pavyonlarda çalıştım. Pavyondan çıkar, yürürdüm. Yürümek benim hayatımda önemli iştir. Çoğunlukla da parasızlıktan <laughs> yürürdüm. Hiç unutmuyorum, televizyona çıkmak için uzun süre uğraştım, bir program elde ettim. Nasıl akılda kalırım diye düşündüm, taşındım bir gece. Ben dedim önüme K harfi yazayım. İnsanların aklında bu kalır. Ben de bu şarkıyı söylerim. O kazağı Ankara'da bir yere götürdüm. Orada deri diktiler. K harfli falan bir kazak. Bunu edindim. Spotların altına kazakla şarkı söyledim. Bitti. Ertesi gün İstanbul'a geldim. Önce kazağımı giymedim. Çok dikkat çekerim diye. Baktım hiç kimse <laughs> benimle pek ilgilenmiyor. Ha öyle mi, şimdi ben kazağımı giyeyim de görürsünüz. <laughs> Gittim kazağımı giydim geldim, yine tanımıyorlar.
Hiç hesapsız çılgınca seni seviyorum. Bazen bir çocuğun karanlıktan korktuğu gibi seni sevmekten korkuyorum.
Taksim'de hiç unutmadığım bir şey var. Tam ortada. Trafik birbirine girmiş. İnsanlar üstüme üstüme geliyorlar. Durdum. Ellerimi cebime soktum. Benim bir şeyim vardır. Beni simgeleyen bir resim öyle. Eli cebinde, askılar burada. Hafif boynu kırık. Aynen öyle durduğumu hatırlıyorum. İçimden mi, bağırarak mı bilmiyorum. Belki kalabalıkta kimse duymadı. İstanbul seni yeneceğim dedim.
Her gün bugün başka diye, bugün dünden güzel diye, bugün her şey güzel diye.
Hüzünün adı hüzündür yani. Bunun bir tarzı yoktur, bu bir. Ben yaşantımı yazıyorum. Hüzünlü yaşadım. Şöyle diyorum ben sahnede. İşte bir sürü şarkı yazdım. O şarkıların hepsi yaşanmış değişik heyecanlar ve hayatın içinden olanlardır. Sadece kendim için bir tek şarkı yazdım. O da budur diyorum.
Hep karanlık, hep karanlık, yeter artık, yeter. Bir avuç kar beyazı, bir adım yol bana. Bir nefes ver, bir fısılda.
Hüzünlü yaşadım. Sevinçli şarkılar da yazdım. Ben hatırlatayım isterseniz. Bu gece sen daha güzelsin. Hatırlıyor musunuz? Çalayım.
Ay ışığında saçların dalgalı denizler gibi gece öyle güzel, öyle ki sessiz, sakin, yalnız bizim ve sen canım bu gece daha güzelsin. Huzur veriyor ılık nefesin, bu gece sen daha güzelsin.